Bastım. Ben alayım oğlum.
Ha, buraya ki bir ev yapılmış ha.
Boşluğun içindeyim. Tek tuttum. Çubuk nasıl yapıyor bak abi. Nasıl dönüyor bak. Bak. Burada kaldı bak. Gidiyorum. Buradan açtı. Bak şu taş üçgenmiş abi bak. Baklava dilimi abi. Baklava dilimi gibi. Kuş kafası gibi. Her şeye benzer. Gidiyorum. Abi şuradan belli genişleyecek burası. Büyük bir oda. Geliyor buraya kadar. Şurada bir taha yeri var. Şuraya mezarın birini yatırmışlar abi. Bir tane de şuraya yatırmışlar abi. Bak döndü. Deminki gibi değil mi? Şura mıydı?
Evet.
Bak. Şimdi şeye bakacağım. Altın var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl çekiyor bak. Abi %60, %70 altın çıkacak buradan. İnşallah.
Bulunduğun yerde mi?
Aynen. Bak çubuklar nasıl hareket yapıyor. Ben buradayım diye. Ama bu böyle yapıp şöyle açsaydı geriye altında çıkabilir, mineraller çıkabilir, başka bir şey de çıkabilir anlamında taşıyor. Şöyle yaptığı zaman. Ama bu ne yapıyor? Bak çubuklar birbirini şey yapıyor, bırakmıyor. Altının manyeti bak bu abi. Kendi yapıyor yani şu an.
Bir dakika. Tamam, net gösterdim.
Şekline bakıyorum.
Dolaş bakalım biraz. Layık olabilir abi.
Yok. Büyük bir kazan veriyor abi. Aa, yuvarlak bir şeyin içinde abi. Şu inek Şaban'ı Yahya şey yapıyorlar ya, ne yapıyorlardı? Kazanın içine girdirip. Yani he.
Yani.
Yani şey, o kazan şeklinde bir kazan benzer bir şey var.
Tam olduğun yer değil mi?
Yuvarlak şey de olabilir abi.
Tam olduğun yer. 5 metreye 5 metre.
Olduğum yer. Yani 4 ile 8 arası abi.
Yanlış ölçmediysem.
Öyle düşün.
Derinlik?
Derinlik 4-8 abi.
Dur abi.
Derinlik mi 4-8? Ben çapını sordum ne kadar açacak diye.
Bak. Küçükle çalışıyor ama böyle.
Buna hayranım.
Sinekleri kovaladım.
Abi turbo sistem var.
Ben tutsam da aynı döner mi?
Yok. Fırın ekmek yiyeceksin ama onu. Bak elimi kendi şey yapıyor ağırlıktan dolayı. Bak çıkıyorum.
Durdu.
Döndü. Buraya getiriyor bak. Gidiyorum. Geri de zor oluyormuş ya.
Hanım oğlan dedi ki baba diye Allah niye gözlerimizi ahireye koymamış diye.
Geldin mi? Çok geri geri geldim ama olduk karanlıkta.
Gördüm.
Bugün dedi ki baba diye popom diye niye önde değil diye.
Şimdi derinliğe bakıyorum abi.
Dedim oğlum buralara karıştırma.
Şimdi şu bir abi.
Popom niye önde değil diye.
2, 3, 4, 5, 6, 6,5'ta malzeme veriyor abi çubuk. Döndü ya geri. Az daha devam edeceğim abi. 7. 7'de geri döndürdü bak. 6,5 7 ya 4 ile 8 arası diyorum abi.
Buraya tek oda mı?
Ha?
Tek oda mı?
İki oda. Şey, iki mezar var herhalde.
Geniş bir oda abi. Geniş bir oda.
Geniş bir oda.
Şurada bir mezar var. Şurada bir mezar var. Şuraya tam dikkat edemedim.
Arada geçiş var mı?
Tam ortasında malzeme var.
Geçiş var mı arada?
Mezarın tam ortasında.
Ortasında.
Tam orta kısmında abi.
Tamam, elimize sağlık.
Eyvallah abi. Tamam. Veren bunu bir dakika. İşaret işaret. Yani akşamüstü gözükmüyor ya. İşaret olması lazım abi bunun. Şura biraz. Bak kare gibi gördü.
Var değil de şu öbüründe var sanki.
Şura kare gibi. Bak şurada kesme vermiş. Bak şuraya gördü. İki taraf kesme vermiş. Bak bir şuraya bir şuraya. Gördün mü abi? Şurada bir kanal gibi.
Bak şuna da boş vermemiş bunları.
Ciddi bir işaret olması lazım abi. Şurada oyma işareti ama altta.
Hı hı.
Solda.
Ha, oyma orada. Ha, bizim yer şurada değil mi abi? Hayır.
Ha bura. Şu alan işte.
Evet. Kaç metre? Ben tahminimce ya 6'dan da sinyal geliyor, 4'ten de geliyor. Çok güzel vurmuş net abi. Ya burada bir teneke var abi. Ama tenekenin içinde ne var bir şey diyemem. Allah ne verirse o var. Bak muhtarım nasıl vurmuş.
Aha.
Buraya bakılması lazım hem bunu. Ha bak. Şu oda şurası. Şurada metal sinyali.
Metal var mı?
Aha bak metal sinyali. Şu.
Ha gördüm. Şu uzun olan.
Bir ya lahit çıkacak ya metal çıkacak. Şurası. Abi burası en önemli yer bura abi.
Şu taş koyduğumuz yer mi?
He abi. Altta da bir mezar var. Ufak ama şurası önemli abi bak.
Tamam, oraya koydum.
Ekranda bir görebilirsiniz şu yansımayı.
Erhan üstad sensin Erhan.
Evet bak şu yansıma metal yansıması abi. Buraya da bak görüyor hiçbir yerde yok. Şurada var bak.
Hı.
Metrajda bak biraz derin olabilir ama altının altında güzel metal var abi burada.